Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl P U B G'de bedava U C alırsınız onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Burada girdik buraya arkadaşlar, online U C hilesi yazıyoruz. Arkadaşlar, ben benim size açıklamada vereceğim linkle e, girerseniz mesela burada kaç, mesela diyelim bin U C aldınız. Ben benim linkimle giderseniz bin beş yüz alırsınız. Yani beş yüz ekstra daha fazla U C alıyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten maksimum bir belirli bir limit var, U C alma limiti. Sonra arkadaşlar buradan buna gönder U C'ye tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burası yüzde yüz çalışıyor bu arada arkadaşlar. Ben denedim. Ben şöyle iki bin beş yüz falan U C aldım. Burada username'imizi, yani P U B G kullanıcı adınızı giriyorsunuz arkadaşlar ve hangi, mesela Android mi iOS mu bunu seçiyorsunuz. Ben mesela ya rastgele şu an tamamen rastgele yazıyorum bunları. Çünkü ben P U B G'yi artık bıraktım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim mesela. Şu an ben rastgele yazdım ama arayacak. Söyleyeyim onu. Kullan, kullanıcı bulundu. Evet. Çünkü benim şeyim buydu. Frita yani. O ikinci hesabım. Mesela burada bin beş yüz, iki bin beş yüz, mesela bin beş yüz dediniz, ilerlediniz arkadaşlar. Şöyle sesini kısalım. Hazır olmak mesela sekiz yüz. Burada U C'nizi hazırlıyor Frita hesabı için. Sonra sonuçlandırılıyor. Son adım yükleniyor diyor. Buradan doğrulayına tıklayacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada size verilen görevleri yapacaksınız. Arkadaşlar çok kolay görev bunlar. Yani mesela şöyle rastgele birine tıklayayım. Burada indirme görevleri var. Ben bilgisayarım olduğu için indiremiyorum. Mesela şuna tıklayalım. Survey. Mesela buna tıkladığınız zaman arkadaşlar e, sizi bir siteye atacak. Oradaki anketi tamamlamanız gerekiyor. Benim şu an reklam önleyicim var. O yüzden şey yapamıyorum. Mesela şuraya bir girelim. Burada da mı var? Evet, burada da var reklam önleyici. Arkadaşlar bu görevleri yaptıktan sonra bir beş altı dakika bekledikten sonra hesabınızda U C'niz yatıyor arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.